Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allahümme rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah innallâhe basirun bil ibad. Çok kıymetli dinleyicilerim, sevgili öğrencilerim, hepinize merhabalar. Hepinizi en içten duygularımla, hürmet ve muhabbetlerimle selamlıyorum efendim. Radyo Dershanesi'nin yeni bir bölümünde sizinle birlikteyiz. Bu birlikteliğimizde inşallah kitabınızın iki yüz yirminci sayfasında yer alan Ed-Dersul Hamise Aşar on beşinci ders numaralı ve Ez-Zemenu Zaman başlıklı parçayı çalışacağız. Bu parçayı öncelikle size dinleteceğiz. Parça uzunca bir parça. Kitabınızın iki yüz yirmi, iki yüz yirmi bir ve iki yüz yirmi ikinci sayfalarını kapsıyor, içine alıyor. iki yüz yirmi üç ve iki yüz yirmi dördüncü sayfalarda da parça resimsiz olarak verilmiş, resimsiz olarak tekrar yazılmış. Siz resimli olan bölümden takip edin istiyorum. Şimdi kitaplarımızın iki yüz yirminci sayfasını açalım ve Ed-Dersul Hamisa Aşar Ez-Zemen başlıklı parçayı dinleyelim efendim.
الدرس الخامس عشر: الزمن. يدق المنبه الساعة السادسة صباحا. أستيقظ من نومي، أترك سريري الساعة السادسة والربع وأصلي. في الساعة السادسة والنصف يدق بائع اللبن جرس الباب. في الساعة السابعة إلا ربعا تحضر الزوجة الفطور. في الساعة السابعة والثلث تماما أخرج إلى عملي، أجلس وراء مكتبي وأعمل، أنظر إلى ساعة الحائط.
الساعة الآن الواحدة بعد الظهر، الواحدة وخمس دقائق، الواحدة وعشر دقائق، الواحدة والربع، الواحدة والثلث، الواحدة وخمس وعشرون دقيقة، الواحدة والنصف، الواحدة وخمس وثلاثون دقيقة، الثانية إلا ثلثا، الثانية إلا ربعا، الثانية إلا عشر دقائق، الثانية إلا خمس دقائق، الثانية تماما.
سأعود إلى بيتي، أركب الحافلة، أصل إلى بيتي الساعة الثالثة عصرا، أتغدى وأنام، وأصحو في المغرب وأشاهد التلفزيون وأتعشى، وعند منتصف الليل أنام. ويدق المنبه الساعة السادسة صباحا فأستيقظ من نومي. تمر الأيام، السبت، الأحد، الاثنين، الثلاثاء، الأربعاء، الخميس، الجمعة. تمر الليالي، تمر الأسابيع، تمر الشهور. يناير، فبراير، مارس، أبريل، مايو، يونيو، يوليو، أغسطس، سبتمبر، أكتوبر، نوفمبر، ديسمبر. وتمر الفصول: الربيع، الصيف، الخريف، الشتاء. وتمر السنوات، ويدق المنبه الساعة السادسة صباحا.
Evet sevgili öğrencilerim, parçayı dinlediniz. Parçayı dinlerken takip etmekte zorlanmadığınızı ümit ediyorum. Şimdi kitabınızın iki yüz yirmi dördüncü sayfasını açın ve burada yer alan El Kelimatul Cedidetu başlıklı bölümü size dinletelim. Bu bölümü dinlemenizi mütakiben de burada yer alan kelimelerin anlamlarını not ettirelim. Şimdi sayfa iki yüz yirmi dörtte yer alan El Kelimatul Cedidetu başlıklı bölümü dinliyorsunuz efendim.
الكلمات الجديدة.
الزمن، أنام، أستيقظ، المنبه، أصلي، عشر، ربع، منتصف، بائع، اللبن، الباب، أتغدى، أتعشى، أترك، أعود، أنظر، أشاهد، تمر، وراء، الحائط، إلا، الأسابيع، السنوات، معلم، عمل، الصباح، الظهر، العصر، المغرب. الليل. يكتب. نخلة. تماما. سائح. دارس. طباخ. صديق. سمكة. فارغ. قليلا. أيام. الأسبوع. السبت. الأحد. الاثنين. الثلاثاء. الأربعاء. الخميس. الجمعة. شهور السنة: يناير، فبراير، مارس، إبريل، مايو، يونيو، يوليو، أغسطس، سبتمبر، أكتوبر، نوفمبر، ديسمبر. فصول السنة: الصيف، الخريف، الشتاء، الربيع.
Evet sevgili öğrencilerim, El Kelimatul Cedidetu bölümünü dinlediniz. Şimdi hemen kalemlerinizi alıyorsunuz ellerinize ve burada yer alan kelimelerin Türkçe karşılıklarını not ediyorsunuz. Ez-zemenu dilimize de geçmiş zaman. Ez-zemenu zaman. Enamu ben uyuyorum, uyurum. Enamu ben uyuyorum, uyurum. Esteykizu uyanıyorum, uyanırım. Esteykizu fiilinin anlamını tekrar ediyorum. Ben uyanıyorum, uyanırım. El munebbihu burada çalar saat anlamında. El munebbih aslında kelime anlamı itibariyle uyaran, uyarıcı, tenbih eden, tenbih edici anlamını taşır. Ancak parçayı işlerken göreceğiz. Karşımıza çıkacak Es-sa'atul munebbihu ya da Es-sa'atul munebbihetu şeklinde bir kullanım karşımıza çıkacak. Aslında parçada sadece el-munebbih şeklinde yer almış. Yani es-sa'atu ifadesi bile kullanılmamış. Parçanın çevirisini size verirken karşılaşacaksınız. Hatta parçanın ilk cümlesi Yedukkul munebbihu es-sa'ate sâdisete sabahan şeklinde bir cümleyle başlıyor.
Çalar saat sabahleyin altıda çalar anlamında. Peki el munebbih çalar saat dedik. Usalli ben namaz kılıyorum, namaz kılarım anlamını taşıyan bir fiil. Usalli ben namaz kılıyorum, namaz kılarım. İkinci satıra geçiyoruz efendim. Aşrun on demek. Daha önceden geçti. Aşrun on. Rub'un çeyrek demek. Rub'un çeyrek. Dörtte bir şeklinde tercüme edildiğinde de yanlış olmaz. Rub'un çeyrek. Rubu' kelimesinden sonra gelen kelime muntasafun kelimesi. Muntasaf yarım, buçuk anlamını taşıyan bir kelime. Muntasafun yarım, buçuk. Bai'un satıcı. Ba'a sattı demek. Yebi'u satıyor, satar. Bai'un ise satıcı anlamında. Dilimize bayi diye geçmiş. Gazete bayi, tekel bayi gibi ifadelerle bai' kelimesi dilimize geçmiş. Ne demekmiş bai'? Satıcı. El-lebenu süt anlamını taşır. Bai'ul leben şeklinde bai' kelimesiyle el-leben kelimesini birbiri ardı sıra okuyacak olursak bai'ul leben süt satıcısı demektir. Yani bir diğer ifadeyle sütçü anlamını taşır. Bazı Arap ülkelerinde süte el-halib denir, yoğurda ise el-leben denir. Yani halib kelimesi leben kelimesiyle eş anlamlıdır. Bazı Arap ülkelerinde süte leben denirken bazı Arap ülkelerinde ise halib denmektedir. Bu şekliyle eş anlamlı birer kelime olmaları ile birlikte bazı Arap ülkelerinde süte yalnız halib denilir, yoğurda ise el-leben denir. Üçüncü satra geçiyorum efendim. Üçüncü satrın başında yer alan isim el-babu, kapı anlamını taşır. Bu kelime anlamı bakımından yeni değil sizin için. Daha önceden öğrendiniz. Etegadda, ben öğle yemeği yerim anlamında bir fiil. Etegadda, ben öğle yemeği yerim. Eteaşşa, akşam yemeği yerim. Etegadda, öğle yemeğini yerim. Eteaşşa, akşam yemeğini yerim.
Etruku terk ederim, ayrılırım. Etruku terk ederim, ayrılırım. E'udu dönerim. E'udu dönerim. Dördüncü satırın başında yer alan kelime enzuru, bakıyorum, bakarım. Enzuru bakıyorum, bakarım. Uşahidu izliyorum, izlerim. Temurru geçiyor, geçer. Vera'e kitabınızın yirmi ikinci sayfasında öğrendiğiniz halfe yer zarfıyla aynı anlamı taşıyan bir yer zarfı. Arkasında anlamında. El-haitu duvar. El-hait kelimesinden sonra kaydedilen kelime illa. Şimdilik bunun anlamının ancak olduğunu kaydedin. İlla'nın ancak demek olduğunu kaydedin. Bunun kullanımına dair farklı örnek cümleler üzerinde duracağız inşallah. El-esabi'u aşağıda son satırdan bir önceki satırda sağdan ikinci kelime olarak karşınıza çıkacak olan kelimenin çoğulu. El-esabi'u, el-usbu'u kelimesinin çoğulu. El-usbu'u hafta demektir. El-esabi'u ise haftalar anlamını taşır. Es-senevatu, es-senetu kelimesinin çoğulu yıllar, seneler. Muallimun öğretmen. Amelun iş. Muallimun öğretmen, amelun iş, çalışma. Es-sabahu sabah, sabahleyin. Ez-zuhru öğle, öğleyin. El-asru ikindi. El-asru ikindi. El-mağribu akşam. El-mağribu akşam. El-leylu gece. Yektubu yazıyor, yazar. Nahletun hurma ağacı. Tamamen tam. Tamı tamına. Tamamen tam, tamı tamına. Saihun turist. Saihun turist. Darisun ders yapan, ders işleyen, ders gören anlamında derase fiilinden ismi fail.
Tabbahun aşçı, sadikun arkadaş, semeketun balık. Dikkat ediyorsanız birçok eski kelime var. Yeni kelimeler bölümünde verilen. Burada verilen kelimelerin büyük çoğunluğunun Arapça karşılığını size daha önce verdik. Semeketun balık, farigun boş yani dolu olmayan, kalilen az, biraz, eyyamun yevmun kelimesinin çoğulu günler, yevmun gün, eyyamun günler, el usbu'u biraz önce ifade ettik, hafta, es-sebtu cumartesi, el-ehadu pazar, el-ithneyni pazartesi, es-sulasa'u salı, el-erbi'a'u çarşamba, el-hamisu perşembe. Kitabınızda el-cum'atu şeklinde yazılmış. El-cum'atu değil, el-cumu'atu şeklinde olmalı. Mim harfinin sükunuyla değil, dammesiyle olmalı. El-cumu'atu cuma. Karşı sayfada sayfa iki yüz yirmi beşte çerçeve içerisinde yeni kelimeler devam ediyor. Şuhurun, şehrun kelimesinin çoğulu aylar. Es-senetu yıl, sene. Şu okuyacağım kelimeden itibaren Ocak, Şubat, Mart şeklinde sırasıyla aylar veriliyor. Miladi aylar. Yenayir, Febrayir, Maris, İbril, Mayo, Yunye, Yulye, Ağustos, September, Oktober, November ve December. Yenayir, Ocak, Febrayir, Şubat, Maris, Mart, İbril, Nisan, Mayo, Mayıs, Yunye, Haziran, Yulye, Temmuz, Ağustos, Ağustos, September, Eylül, Oktober, Ekim, November, Kasım, December, Aralık. Fusulun, faslun kelimesinin çoğulu mevsimler anlamında. Es-senetu yıl, yukarıda geçmişti zaten. Tekrar yazılmış buraya. Es-senetu yıl, sene. Es-sayfu yaz, yaz mevsimi. El-harifu sonbahar. Eş-şitâ'u kış. Er-rabi'u ilkbahar.
Peki sevgili öğrencilerim, kıymetli dinleyicilerim, yeni kelimelerin anlamlarını not ettiniz. Sıra parçanın çevirisini kaydetmeye geldi. Bir sonraki programımızda parçanın çevirisinde buluşmak ümidiyle. Fi emanillah.